Evet arkadaşlar. Şimdi yeni bir animasyona başlayacağım. Daha yeni bir animasyon yapıyorum. Lütfen abone olun. Hadi bakalım başlayalım. Oğlum neredeyim lan ben? Her neyse. Kafam karışıyor. Ben şunun yanına gideyim de ben ne yapıyorum bir bakalım. Bir dakika lan, sesim gitmiş. Tam sesim geri geldi. Oğlum ne oluyor lan, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum sıkılıyorum. Oyun dönüp dolaşıyorum. Aynı yere geliyorum ama bir şey fark etmiyor. Yapacak bir şey kalmadı lan.
Oğlum karnım çok acıktı. Benim yemek yapayım da. Bir tarife bakarım lan, gözüm kaldı. Bir dakika alacağım oradan. Hemen alayım da şuradan. Ha tamam, gideyim şimdi. Oğlum bak bir yemek yaptım. Görsen bayılırsın. Bak şimdi kuru, bak gösteriyorum. Kuru fasulye pilav. Tam da Türk usulü oğlum.
Leziz leziz oğlum. Nasıl yaptın lan bunu?